Daddy's back, you bitches!
Babacığınız döndü sürtükler. Ne oluyor lan? Bir açılış yapamadım amına.
Dave, come on.
Ne oluyor burada? Oo, karıya bak ne biçim kırbaçlı.
Dave is not coming.
Vay, içeride çok güzel şeyler oluyor.
We gotta get this thing ready before we dock.
Herkese merhaba arkadaşlar. G T A dördün birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Biliyorum bugün başka bir şey bekliyordunuz ama aksaklıklar oldu. Yoksa bugün video atamayacaktım. Ben de G T A dörde geçmeye karar verdim. Yapacak bir şey yok. Bir tekneden indirdiler bizi. Bu şehre herhalde yeni geliyoruz arkadaşlar. Bak karıyı kucakladı. Karının pantolonuna bak. Aynı erkek inşaatçı pantolonu gibi. Niko kuzenim, inanamıyorum, işte buradasın hey. Bizim kuzen bizi karşılamaya geldi arkadaşlar. <laughs> Nasılsın kuzen?
See you.
The land of the English girls with the big...
Uh, a little.
Bu ne alaka biri çıktı ya? Amına koyayım bizi karşılamaya geldi. Biz, bizi sikmediği kaldı. Sağdan bir elliyor, bir sarılıyor. Arabayı ben süreyim. Hele ilk bakak G T A dördün araba sürüş mekanizmaları nasıl?
Everyone like
Ay berbat ötesi amına koyayım, araba sürülmüyor. Dönmüyor ha. Dönmüyor ki.
Nico, follow me.
Bizi evine getirdi. Ev mi sanayi mi belli değil amına. Uf, her yerde poster var.
Come in, come in.
İçeri gel, içeri gel.
Make yourself at home.
Kendini evinde hisset.
What's mine is yours.
Benim olan senindir. Allah hisme, hissetmesek de olur. Bu ne biçim ev amına? Ama karıların fotoğraflarını beğendim.
Bastard, if he...
So, you full of crap or what?
Yani saçmalıklarla dolusun öyle mi? Ne?
Uh, where's luxury condo?
Lüks apartman nerede? Spor araba nerede?
Where's sports car? Where's Barbara with big titties and Stephanie who sucks like a vacuum?
Koca göğüslü Barbara ve vakum gibi seks yapan Stepan nerede?
What are you talking about?
<laughs> Neyden bahsediyorsun?
In your living the American dream.
Ula herhalde bu bizi mektupla çağırmış, demiş benim köşküm var, benim karılarım var.
Sports cars, condos, women, money, beach, opportunity.
Şimdi geldi hayal kırıklığına uğradık.
I come here and the only thing and bad things happen to us.
E niye çağırdı bizi bu o zaman? Şimdi dertleşiler.
War is where the young and stupid are tricked by the old and bitter into killing each other.
Kötü şeyler yaptık, kötü şeyler başımıza geldi. Yok bizi vurdular. Senin namussuzların elinden gittim aldım.
I was very young and very...
Hele konuşuyorlar arkadaşlar.
Roman! Are you sleeping, you fat fuck?
Roman uyuyor musun şişman piç? Hadi ama.
Come on!
What's the time? Shit. I've got to get the cab back. It's on the shift.
Vardiya bende.
Oh, Jesus!
Üstümüze de kusti.
This like a rat shot in it. Nico, I've got to run.
Niko ben kaçar, taksi ofisinde buluşalım.
Come meet me at the cab office.
Ya arabalar dönmüyor ha. Amına koyayım. Ben mi düştüm? Yok, biri çıktı arabadan, biri fırladı. Oğlum ne bu, arabadan insan dökülüyor. Ulan kuzen, ulan kuzen.
In one hundred yards, turn left.
Bize dedi ben çok zenginim, bizi davet etmiş, halbuki açlıkta ölmüş amına. Dur pardon, vallahi araba dönmüyor.
I think the car just had collateral damage.
Araba dönse arabanın direksiyonun tepkileri net değildir ha.
You.
This shit.
Evet geldik. Bakalım ne olacak.
Come on, do some work and get out of here.
Bu kız ne kadar güzelmiş. Hadi koca adam ya biraz daha çalış ya.
Count your jokers.
Buradan defol. Şş.
Screw you! Hey, when I look into your eyes, you mean something.
Valla uf harbiden o kız çok güzel. Aa bizim kuzen sevgilisiymiş ya.
I see little Romans, I see little Mallorys, I see stars, I see angels.
Valla kuzen şanslısın amına.
In my homeland, we have a saying.
Amına koydum böyle bir tane de bana ayarla.
Jesus, Roman, you fucking idiota.
Woman that I'm going to marry.
<laughs> Whatever you say.
İşte bizi sevgilisiyle tanıştırdı.
Hey, Vlad.
Hey, Vlad!
Vlad kim lan?
You're fucking crazy, man. <laughs>
You should lose few pounds.
Kuzen senin karıya asılıyor.
Beautiful lady is going to leave you.
I know, I'm a fat prick. What can I do?
Pay your debts?
Yeah.
Borcunu ödeyecek misin?
Uh, well, we'll do, man. We spoke of this.
No, we didn't
Şimdi biri geldi bizim kuzenin karısına asılıyor.
Then you say you're I guess it's true.
Sanırım doğru. Oğlum elleme karıya. Güzel kadınların mizah anlayışı olan adamlardan hoşlanıyor. Güleyim bari.
I'm laughing.
I'll get you the money.
Sana paranı getireceğim.
I know. And Roman, tell this fucking yokel here if he doesn't stop staring at me, I'll have his head chopped up and put a film on my
Biliyorum. Ve Roman şu siktimin köylüsüne söyle bana tip tip bakmayı bırakmazsa kafasını kesip... Oğlum bu kime racon koyuyorsun lan? Hele kuzen gel seninle bir özel konuşak gel.
And some more. Get me set.
Ne yavşak ne ibne biri çıktın sen karına sulanıyor yanında bir şey demiyorsun ya.
Driving us to...
Oğlum sen beni şoförün olarak mı çağırdın ya?
<laughs> I am the best.
Oğlum yeminime şimdi oyunu kırarım amına koyayım, verdiğin paraya yazık oldu lanet olsun ya.
I kick all the asses that play me. They call me the janitor.
Kuzen içeride kumar oynuyor arkadaşlar. Borcunu ödemek için biz de dışarıda onu bekliyoruz. Uf heyecana gel amına koyayım. Ne kadar heyecanlı bir görevmiş ya.
Here are the loan sharks, of course.
Aha tefeciler geldi. Paramızı alacağız diyorlar. Ro Roman'ı ara ve onu uyar. Menü. Rehber. Roman. Ara ara ara. Roman seni sikmeye gelirler. Çık oğlum çık.
Cousin, two guys are going in the store. I think they are the loan sharks you speak of.
Uyardık.
I'm down.
You better get out of there.
Hadi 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 hadi. Çabuk gel.
Told I was here.
Roman Bellic, we will find you soon!
Aa tefeciler peşimize mi düşecek?
Remember, do not hurt the loan sharks. The debt will just increase. Get us back to the depot, quick!
De bizi durağa geri götür ve onlara zarar verme. Üstün araba sürme yeteneklerimle o zaman kaçam. Tefeciler de hemen peşimizdedir ha. Oğlum sen niye borç aldın bunlardan ya? Par Aa!
All right, cousin, I'll lose them. Sadanie tako teško.
Dikkatli ol çocuk tamam.
Just like the old days, eh?
Hele eşek gibi yola atlama.
In the old days, we were dodging bombs, not loan sharks.
Kur'an-ı Kerim G T A Vice City'nin araba sürme grafikleri çok daha iyiydi.
Just drive. Leave the funny comments to me. Perfect. That is the last we have seen of those loan sharks.
Tefecilerden kurtulduk.
I hope. We're here.
Bu arabayla.
Oh, you like your phone?
Oo, ne biçim paspas çeki.
Welcome.
Pardon pardon. Ha bana bir sosisli versenize.
Well, hello. Food and a hand job?
Aynen. Maydanozu çok koy ha.
Here you go.
Maydanoz ne ya? Mayonezi çok koy. Bu bizim canımızı yeniliyor. Mıç mıç ediyorum, kusura bakmayın beyan.
Bye. Come gorge again.
Hele bir tane daha ver, bir tane daha, tadına doyamadım da. Ne kadar güzel misin bu arada ya?
Enjoy. Try not to puke.
Amına kodum memleketinde kötü karı yok mu?
Thanks for helping us make food fast.
Roman'dan bize kısa mesaj var. Sıçayım, yardımına ihtiyacım var. Çabuk durağa gel dostum Rom.
Life is tough.
Pardon pardon dur, ben kuzenin gene götü sıkışmış diye yardımına ihtiyacım var.
Who?
Dedik bir burger yedirtmedi, boğazımıza dizdi amına. Geldim oğlum geldim. Acaba şimdi kimden dayak yedir? Geldim oğlum. Hiç kimse bizim semtimizin çocuğuna racon kesemez. Üçüncüye laf düşmez. Görevin ismi buymuş.
Come on, Daddy, what's your problem?
Hadi ama derdin, senin problemin ne? Benim problemim yok, senin var. Ya amına koyayım ba aa bo aa. Vallahi boğazıma bıçak dayamışlar.
Stop this!
Kesin şunu. Bak biz geldik.
Get out of here.
Şimdi bıçağı bize saplayacak herhalde. Oo! Polat Alemdar mısın oğlum?
What about you?
Bırak onu.
Come on!
Hadi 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 ikileyin. Bir daha sizi burada görürsem bir daha göremem.
You understand?
You forgot this, Albanian pricks?
Bu da öyle bir racon olsun.
Shit, Niko. What did you do?
Sıçayım Niko, ne yaptın sen? Beni bıçaklayacaktı.
Now he's going to kill you.
Şimdi ise seni öldürecek. Sikerim onu.
Look at this mess.
Şu dağınıklığa bak, berbat.
Screwed again.
La piç, senin hayatını kurtarıyorum.
Nice car
Herifler seni burada yatıracak, koyun gibi kesecek. Şimdi bana aptal.
because of shit like this. Assholes threatening me.
Shut up!
Aslında boşuna bunu kurtardık ha.
Oh, great. Mallory. Hey, beautiful. <laughs> Huh? Yeah, great. <laughs> uh, well, screw you then.
Ne kadar ya. Bunu gene bir karı aradı herhalde.
Great girl.
Harika bir kız. Bana bir iyilik yapar mısın?
Can you do me a favor? Mallory, take
Yeah.
Karıyı bırakır mısın dedi.
the cat. She's got a friend with her. Maybe someone you can date.
Oo, sen de bizi şoför olarak çağırmışsın
Fuck you.
Crap, my computer and everything.
Amerika'ya ya. La Amerika'ya geldik, bunun şoförü olduk, iyi mi? Yok beni bırak. Yok arkadaşımı bırak. Beni kurtar. İşte şu zamanlar bir arsa alsaydınız zengindiniz amına.
Dönmüyor araç, dönmüyor. O karı nerededir? Alacağım karı bunlar mı? Buyurun. Gel gel, ben buradayım.
Get in, ladies.
Hey, Niko, thanks for coming. I should have known her mom would find some excuse not to turn up.
Hey Niko, geldiğin için teşekkürler. Eyvallah.
This is Michelle.
Uf, bu taş da kim?
Hi, how are you? My place is over on Mohawk Avenue.
Selam, nasılsın? Vallahi ölürüm sana. Onu diyem yani. Tamam, heyecan yapma. Kızların yanında güzel sür amına.
How you finding America, Niko?
Not exactly what I expect.
Amerika'yı nasıl buldun Niko? Kaçarak umuda yolculuk.
Niko, you know what? Those things on the journey.
El gözünde dertsiz gamsız biriyim.
How you gonna impress a classy girl like Michelle? I'm easily impressed. I know you are, sweetie.
Benim neler çektiğimi kim bilir, ben yeni...
<laughs> And I just don't get it.
Pardon kızlar, pardon. Sakin olun, sakin olun kızlar. Bir şeyin var mı hayatım ya? Vallahi araba dönse sıkıntı olmaz da. Şehirde sizi sapıklık yapan biri olursa bana söyleyin kızlar.
Thanks for the lift, Niko.
Bıraktığın için teşekkürler Niko.
Yeah, thanks.
E, rica ederim.
Give me a call sometime.
See you soon, Michelle.
O gitsin ya. Ben seninle ne zaman görüşeceğim? Bu da benim hatun herhalde valla. Üf, kısa saçlı. Sadece biraz giyinmeyi bilmiyor, Allah belasını vermiş. Ama güzel kız.
Cousin, I dropped the girls off.
Kuzen bıraktım kuzen.
The friend gave me her number, but I don't think Mallory likes my clothes so much.
Ulan bu, buna ne oldu ya?
I know just the place for you. It's on Mohawk in Hull.
Aa, piçe bak, ben kuzeni aradım. O arada birine çarptım, fark ettiyseniz okuyamadım. Şimdi bana dedi git kendine güzel bir şeyler al. Hanzo dedi. Kro dedi bana. Üstümde de elli dolar var. Ne gelir ki? Şimdi o kızla karşılaştım ya, hakikaten üstüme güzel bir şeyler alam ya. Her ne kadar da kafam üçgen şeklinde de olsa sonuç olarak belki üstümüze bir şey giyersek yakışır. İlk önce bir tane şık bir gömlek almak istiyorum. Evet. Mont. Aa, berbat durdu, bu ne ya? Allah belasını versin. Aa, satın aldım. Yo, almadım. Hmm, bu biraz gene idare eder de. Niye bu monttan başka bir şey yok mu bu amına kodum dükkanda? Sadece mont ve mont çeşitleri var ya. Neyse o zaman pantolonumuzu değiştirelim. Hmm, yirmi dört dolar. Hiç güzel de değil. Ama Allah gitsin ya, en azından yenidir. Montu da alacağım. Hem mont hem şey aldım ha. Hanımefendi nasıl oldum? Yakıştı mı? Sanki eskisi daha güzeldi la. Böyle aynı U damlalara benzedim.
For your arm. You should definitely
Diyor her neyse Michael'ı kaptın. Birbirinize çok yakışacaksınız. O mu sana dedi? E Michael'ı kaptıysam hele gelsin arabaya bir tur atak. Amına koyayım millet sevgili görsün. Nerededir o? Çık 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 çık. Polis bey artık benim de bir sevgilim var. Allah'ını polis bey. Beni sevgilimin yanında tutuklasanıza. Biraz havamız olsun amına. Ben size böyle çıkışacağım. Bırakın lan amına koyarım ben. Öyle çıkışacağım. Lütfen polis bey anlaşalım. Neyse Michael arıyor.
Hey, Niko. It's Michelle.
Hey Niko, Michael ben. Hatırlıyorum, ne haber Michael?
What's up, Michelle?
I don't normally do this, but I thought you'd probably be pretty lonely having just moved to Liberty City and all.
Normalde bunu yapmam ama muhtemelen Liberty City'ye yeni taşınan herkes uzun süre yalnızlık çekiyor.
You do not normally do what?
You're not making this easy for me, are you?
Bu benim için kolaylaştırmayacağım. Çıkma teklif ediyor bize valla.
I'm asking you out on a date.
Üf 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 üf.
I am sorry, I am still not used to how things work here in America.
Kusura bakma, hala Amerika'da işlerin nasıl yürüdüğüne alışamadım. Bir randevu iyi olur.
A date would be good. I am getting sick of hanging out with Roman all the time.
Tüm zamanımı Roman ile geçirmekten sıkıldım.
Uh, how about I pick you up from your apartment?
Seni daireden alsam nasıl olur? Çok iyi olur.
That sounds good.
İyi fikir, yakında görüşürüz.
See you soon.
Yes! İşte şimdi bu oyunu sevmeye başladım ha. Şimdi gidelim şu karıyı alam ya. İlk bölümden bize gül gibi sevgili verdi ya. Yes. Ama ben üstüm... Ya şu nasıl üst? Ben niye bunları aldım ya? Yeminime ilk kıyafetim daha güzeldi. Şimdi böyle aynı kırk beş yaşındaki eniştelere benzedim. Neyse. Seninle ilk defa yanıyorum aşkınla. Seni seviyorum. Seni seviyorum, yanıyorum aşkınla. Roman arama Roman. Üf.
Niko, Blinda has me cornered in the court, under the L train on fire.
Niko. Ya oğlum ben kızı götürüyordum ya.
Think what he could
Roman bizi aradı, dedi senin yardımına ihtiyacım var.
You? I... <laughs> Come on, guys. Let's be reasonable.
Lanet olsun ya. Tam kızı çıkmaya götürdüm ya. Neyse sonra götürürüz o zaman. Her seferinde bunu biri vuruyor amına koyayım. O yüzden mi Amerika'ya çağırmış? Ne? Neredeler? Aa valla vuruyorlar, ben kuzeni vuruyorlar. Geldim kuzen, geldim, dur dur.
Listen, Dardan is a good friend of mine.
Dinle Dardan, benim iyi bir arkadaşım.
It was a misunderstanding.
Bir yanlış anlaşım. Of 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 of. Sıçayım işte burada. Şişkoyu burada tut, ben onunla konuşacağım. Gel la teke tek.
I told you to stop. Now it's too late.
Size durmanızı söylemiştim. Şimdi artık çok geç. Nasıl dövüşlü? Ben dövüşmeyi bilmiyorum ki. R M B tuşu ne ya? Hmm. Gel la. O, o, o sırada ben kuzeni tekmeliyor. Gel! Uf ne biçim vurayım. Hayatımda bu kadar kötü dövüş grafiklerini bir kere de simülatörde görmüştüm. Sırada sen varsın. Hı hı. Bu şehrin kızları ne kadar güzelse erkekleri de o kadar tipsiz la.
I do not go down so easy.
O kadar kolay inmem. Ama ananın kilodu çok çabuk iniyordu. Kurtardım seni Poison. Sen yüzünden randevuda oldum ama.
You all right?
Yeah. Fine.
Allah sen belanı versin.
Fucking loan sharks, man. My car is over there. Let's get him. You drive.
Bu kim la?
I don't feel so good.
Koş koş koş. Bir de dedi bunu yakalayalım. Bu hızla ona asla yetişemem. Benden çok iyi kaçıyor. Dönmüyor, araba dönse ya yetişirim de dönmüyor. Orada bak orada. E sen nereye kaçacaksın oğlum? Elbet bir çıkmaz sokak vardır. Bu şehrin en kesti. Kapı düştü. Bu arada kaput yok. Aa kamyon, eyvallah kamyon. Kamyon amına koyayım, niye önümüzü kesiyorsun? En çok zararı bana dokundu ya. Kaçtı adam valla. İleri geri vites yapana kadar adam kaçtı. Arabayı terk etmiş, merdivenlerden firar ediyor. Koş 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 koş. Buraya kaçmış. Nereye kaçacak oğlum? Şimdi kendimi atacaksın. Uzak dur lan. Gel la. Of bıçağı var. Of of of. Valla bir kere saplarsa ölürüm. O R'yle de dövüşülüyormuş ha. R space. R space. Gel la. Aa valla sapladı. Güzel güzel bunu bir güzel pataklayayım. Ha, şimdi seni kim kurtaracak? Kim kurtaracak? Kim? Kalk! Gerizekalıyı bir güzel dövdüm. Hatta biraz daha dövem. Dur hıncım.
Stay down there.
Hıncımı çıkartam. Hıncımı.
You want to make this get really messy?
Sileceğiz o numarayı. Engelleyeceksin. Vur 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 amına koyayım. Hastayı yatağında sikeceksin. Vur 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 vur. Tamam. Gidem arabaya binem. Tabi burada kapı yokmuş. Biraz kafa olmadığı için bende. Ay kuzen bir vurmuşum bir vurmuşum. Artık şehir bizden korksun ayol. Roman bak bir gün içinde seni dört kere kurtardım. Sen yüzünden karıya geç kaldım. Yemin ederim bir daha ben çağırırsan seni ben öldürürüm.
These men, these Shylocks like Darden, they always try to squeeze you for everything. A man in Europe, another Russian.
Gözüm zaten hiç tutmamıştı. Niye tutmadığı belli oldu.
Bulgari. He lived on the Adriatic, believed I owed him money when I did not.
Ulan dikkatli ol hanımefendi. Ne oğlum? Niye inisin? Beni mi vuracaksın?
It made my life impossible.
Niye inisin? Beni mi vuracaksın?
There was no avoiding him.
Did you deal with him like you did Darden and Ble-
Michael'dan bir mesaj var. Hele dur hele dur. Oku. Niko nerede kaldın? Sana ulaşamadım. Önemli bir işin mi çıktı? Kötü insanlarla bir, bir ilişkin mi var? Allah senin belanı versin Roman. Bak. Ya hemen dur dur bunu bırakıp hemen şeyin yanına gidemik mi karının ya?
Thank you, cousin. I'll see you later.
Ya sikerim teşekkürünü, git içeri ya. Öf. Randevu için çok mu geç oldu acaba ya? Neyse gidelim hele. Geldim hayatım, geldim bir tanem. Kurban olurum sana.
I needed this car.
Kurban olurum sana, geldim. Randevuya çıkacağız onunla ya. Tabi bu arada arabanın kaputu gitti, biraz gösterişsiz oldu. Allah'ın belası Roman yüzünden. Amerika'nın en güzel yönü işte bu ha. İşte bu ha, kız çok azgındır, hemen bizi çağırdı. Araba da gitse, bir zahmet bassa. Kap kapısının önüne geldim. Michael ben geldim ayol. Ee, Michael ben geldim hayatım. Biraz geç kalmış olabilir. Kusura bakma, ilk randevu. Ha geldik. Geldim valla, gel ya. Geliyor ya. Kim o? Ben.
Hey, it's Niko.
Ben desem de açardı.
Hey, finishing my hair.
Hey, saçlarımı bitiriyordum, içeri gelsene.
Come in.
Thank you.
I'll be with you in a minute.
Olur. Pantolon ne kadar güzel.
Did you just move in?
No.
Ev ne kadar güzel kokuyor ya.
Why?
All your stuff is new.
Ben kuzenim ev aynı bok gibi kokuyor.
Some even still have tags on.
Tüm eşyaların yeni bazılar.
Oh, well, things clean.
Bu arada ayağın kaç numara?
I can see that, but uh, everything is new.
Hayır, belki bir gün sana ayakkabı hediye almak isterdim. O yüzden sordum.
Yeah, I'm kind of obsessed with cleanliness.
Titizlik takıntım var. Ben de yani haftada mutlaka bir kere duş alırım.
Things get on my nerves and I just throw them out. O C D or something?
<laughs> Çok, çok temiz bir erkeğim.
Oh.
Titizlik takıntım varsa tam sana göreyim yani hayatım.
So, where are you taking me?
Beni nereye götürüyorsun?
Uh, you look good.
Ula para da yoktur.
Oh, thanks.
Nerede ya amına koyayım ya? Gel gel gel, senin bir dolarlık hamburgerciye götüreyim gel.
I don't know. I'm new here. I thought maybe we could go to the, uh,
Düşündüm ki belki şeye gidebiliriz.
fun fair.
Luna Park. Allah seni kahretsin.
Yeah, great.
Aa, kabul mü etti?
Let's go. Love the fun fair.
Valla kabul etti.
Actually, we call it um carnival here.
Amına koyayım bu Hanzo Niko bile bu işlerde benden daha iyidir ha.
Difference. Uh, whoop-de-doo.
Ulan Niko. Karıyı Luna Park'a götürdü. Karı gene de kabul etti.
So, Niko, why couldn't you come on the date earlier?
E Niko, neden randevumuza erkenden gelemedin, ne oldu?
What happened?
Roman got himself into some trouble.
Ya ben kuzeyi vurmuşlardı biliyor musun? iki üç tane bıçaklı herif.
I had to help him out.
Really?
Ulan ben birden o bıçağın üstüne atlamadım mı?
Does Roman get himself into a lot of trouble? Is he involved in criminal stuff?
İkisini tekmeyle aldım, birini kafa atarak aldım.
Roman?
Hiç kollarımı kullanmadım.
<laughs> He's made some mistakes. Got involved with people he shouldn't have, But really, he is a legitimate businessman.
Biraz yavaş süreyim ya.
What about you?
I'm just trying to make the right decisions.
Yavaş süreyim ya. Arabada kız var şimdi sarsılır filan. Gerçekten peynir, e, ben de peyniri çok seviyorum. Bazen peynir yiyorum, bazen zeytin. Zeytin kendine göre has bir tadı var. Evet evet.
You know, the carnival isn't open this time of year.
Kızla konuşmaya çalışıyorum.
I, I don't know if it would pass safety regulations anyway.
Biliyorsun karnaval yılın bu zamanlarında kapalı. E niye getirdin o zaman bizi?
Hey, there's a bowling alley up here. We should play.
Gerçi ben getirdim.
Cool. Let's go bowling then.
Bowling'e mi gidelim? İyi. Tam boyu boyuma, posu posuma. Kızın yanında şu ibneye sataşan biraz beni delikanlı bilsin.
Thanks for taking me out. I haven't been on a date for a while.
Hele gel orospu çocuğu.
I'm kind of lonely here.
Aa! Bak bak Michael, bak nasıl döveceğim ibneyi bak. Dikkatli yürü. Kızı rahatsız ediyorsun. Gel hayatım gel. Hayırdır ben Michael'a mı? Aa! Aa, ben kızı yanında vuruyor öldürdü. Hele Michael aradan çekil.
Pardon.
Michael aradan çekil. Erkeklerin meselesine... Hayır korkma, Allah'ını korkma, gel Allah'ını Allah'ını. Seni öldürürüm lan. Sen yüzünden kız kaçtı ya.
I'm sorry about that, Michelle.
Lanet olsun ya. Aa, <laughs> kız kaçtı ya.
I, I got carried away some.
<laughs> Çok şiddet eğilimli olduğunu fark etmedim Niko.
I didn't realize you were so violent, Niko. Have you got caught up with the Hove Beach criminals?
I can look after myself, Michelle.
Vallahi suçlara bulaşmadım ya. Bir anlık sana baktığını zannettim o yüzden ya.
Don't worry about me. Sorry again.
Hmm, mikrofonu kırarım şimdi ya. La ben boşuna o üzülmüşüm. Görevin tekrarını verdi bana. Mal gibi az kaldı ağlayayım amına. Şu görevi zaman hayırlısıyla bitirelim bu sefer. Söz hayatım, bu sefer kimseye bulaşmayacağım. Gerçekten düzgün bir beyefendiymişim gibi davranacağım ha. Be kardeşim dikkatli sürün ya.
Jeez Louise!
Tüh, bir şeyin var mı arkadaşım? Abi. Abicim e, arabada kız var. Bir sonra halledelim onu, tamam mı aramızda? Sana kartımı vereceğim bir şekilde.
You play a few frames.
Gel atak gel hadi.
Sure, bowling sounds like fun.
Geçen sefer ben kime bulaşmıştım burada? Buna mı bulaşmıştım? Düz yürüyoruz bak. Hatun bana çok aşık olduğu için bana bakarak yürüyor.
It's nice to get out of the apartment.
Why is that?
Daireden çıkmak güzel.
You do a lot of work or something?
Nedenmiş işlerin falan çok mu yoğun?
I'm working the whole time.
Tüm zamanımı işe ayırıyorum. Bazen diyorum ki iş benim göbek adım.
Sometimes I think all I am is my job.
A lot of people feel that way.
Sen de muhabbetin hiç sarmıyor be karı. Ama güzelsin valla.
It's hard to keep what you do from
E daha da nasılsın? Anam, bacın, kardeşim, babam filan var mı? Aynen ya, ben de peyniri ve gerçekten zeytinin kendine göre has bir tadı var biliyor musun? Şu ağaçlar ne kadar güzel. Bazı ağaç olmak istiyorum, sonra da olmak istemiyorum. Bilmiyorum niye. Üf, bu ara rüyalarım çok karmaşık ya. Gerçekten rahat uyuyamıyorum. Sen nasılsın? Bu burçlara inanıyor musun? Ben de inanıyorum ya. Gerçekten şu an Jüpiter benim sinirlerimi çok bozuyor. İnsanlar çok acımasız, merhametsiz.
Ah, geldik hayatım bowling'e. Yahu şu kapı niye açılmıyor? Açılıyormuş. At! İnşallah hepsi devrilir. Allah kahretmesin ya.
Watch this.
Karıyı etki etkileyemedim ki. Sırada bu karı var. İnşallah deviremez ya. Devirirse rezil olurum am. Rezil oldum amına.
Well done. You won some.
Tekte devirdi neredeyse. Çok iyisin ya.
No, I guess I'm married to my job.
What do you do?
İşimle evliyim. Tam bir sığır duygusuzun teki bu
What do you do?
Come on, I asked first.
kadın.
I work with Mallory. What do you do exactly?
Mallory ile çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun tam olarak?
You're a hard girl to talk to, Michelle.
I guess you're used to talking to American women.
Valla ben de tam olarak ben de bilmiyorum.
I guess.
Gerçekten ben de işlerden hiç karı kız fırsatım olmadı. İlk sevgilim olabilirsin biliyor musun? Heyecanlanma lan. Bak kıza yan bakma amına koyarım. Gel gülüm gel merdivende inek şu erkeklerin yanından geçme. Şimdi laf atarlar filan. Sen yanında onları bıçaklamayayım oğlum. Oğlum git ha. Kız görmemiş gibi yanımızdan geçme. Evde gece tek korkuyorsan beni her zaman arayabilirsin biliyor musun? Hayır kötü bir niyetim yok. Film filan izleriz diye.
You have arrived.
Tüh kardeşim dikkatli. Heh.
That was nice.
Bu idi.
I'm really interested in seeing you again.
Seni tekrar görmeyi gerçekten isterim.
Yeah, that would be good.
<sighs> Beni görmeyi istiyorsan
I'll give you a call.
Please do, Niko.
gece bir telefon çakarsın gelirim.
See you soon.
İnşallah inşallah. Çok güzel karı ya. Ölürüm ölürüm. Hakikaten ha. Evet arkadaşlar G T A dördün ilk bölümünü burada bitirelim. Yani karıyla güzel bir... Michael'la güzel bir randevuya çıktık. Bana aşık oldu ya. E olabilir, ben de ona aşık oldum. Gönül işleri ya, insanı yoruyor ya. Neyse kendinize iyi bakın. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.